Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere türler arası aşı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Türler arası aşı nedir, ne değildir, zararı var mıdır? Bunları dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu türler arası aşının iki tane boyutu var arkadaşlar. Bir tanesi dini boyutu, bir tanesi de uygulamadaki, yani pratikteki, e, yapılıştaki boyutu. Ben bunun ikisine de hakim olduğumu düşünüyorum. Ben din görevlisiyim. E, önce bunun dini boyutunu size anlatmaya çalışayım. Aşının e, dinimizdeki caiz olmasının delili Peygamber Efendimiz'den nakledilen bir hadis-i şeriftir. Peygamber Efendimiz'den nakledilen hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sahabenin e, o zaman hurma ağaçlarına aşı yaptıklarını görüyor Peygamber Efendimiz. Ağaçların kesilmek suretiyle aşı yapıldığını görüyor. Peygamber Efendimiz çok merhametli bir insandı. Ağaçların kesildiğini gördüğün, ağaçların kesildiğini görünce ya bunu bu şekilde yapmasanız yapmasanız olmaz mı buyurdu Peygamber Efendimiz ashabına. Sahabe de ya Resulullah sen nasıl istersen, sen nasıl dersen öyle yapalım diye karşılık verdiler. Onlar öyleydi. Bizim gibi ama lakin fakat demezlerdi. Öyle oldukları için de zaten sahabe oldular. Orası ayrı bir konu. Onu, onu da parantez içinde aktarmış olayım. Sahabe e, hurma ağaçlarına aşı yapmayı bıraktılar. E, ve bunun akabinde bir iki sene içinde hurma ağaçlarında verim düştü. Peygamber Efendimiz bunun sonucu, bunun sebebini sorduğunda ya Resulallah dediler, biz hurma ağaçlarına aşı yapıyorduk. Siz bunu yapmasanız olmaz mı dediniz. Biz de aşı yapmayı bıraktık. Bunun için verim düştü dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman dedi, bu işi siz benden daha iyi biliyorsunuz. Siz bildiğiniz gibi yapmaya devam edin. Aşı yapmanın caiz olmasının delili işte bu Peygamber Efendimiz'e nakledilen hadis-i şeriftir. Şimdi gelelim türler arası aşıya. Yani vişneye kiraz aşılanmasına, ayvaya armut aşısına, aşılanmasına, ayvaya muşmula aşılanması, eriye e, şeftali, kiraz gibi sert çekirdeklilerin aşılanması mevzusuna gelelim. Bunda Kur'an'da, sünnette ve icmada e, yani birebir e, bu konu hakkında bir delil yok. Bir yasaklama da yok. Ama bundaki hüküm, bunun yapılan işin İnsana bir zararı var mı? Doğaya, ağaçlara bir zararı var mı? Biz buna bakıyoruz. Bu yaptığımız türler arası aşıda da insana, doğaya, canlıya, ağaca bir zararı olmadığını biz biliyoruz ve onun için bunun caiz olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Bunu ben söylemiyorum. Bunu günümüzde yaşayan e, İslam alimleri de bu şekilde buna cevaz veriyorlar. Şimdi işin pratikteki boyutunu anlattığım zaman da siz zaten bana hak vereceksiniz. Vicdanlı, aklı selim, aklı ile düşünen insanlar bunun e, türler arası aşıda bir sakınca olmadığını ben mevzunun ikinci boyutunu anlattığım zaman da bana hak verecekler. Mevzunun ikinci boyutu, yani uygulamadaki, pratikteki yönü de şu. Biz türler arası aşıyı birbirine uyum sağlayan ağaçlarda yapıyoruz. Yani e, kısacası çekirdekleri birbirine benzeyen ağaçlar diyoruz mesela. Bunlar nedir? Elma, armut, e, muşmula. Bunlar bir sınıf. E, mesela sert çekirdekliler, kiraz, vişne, erik, şeftali, bunlar bir kısım. Bunlar arasında aşı yapıyoruz zaten. Buna itiraz eden arkadaşların e, ben yorumlarda görüyorum. E, mesela çok absürt örnek veriyorlar. Mesela iyi o zaman gidin e, mesela çam ağacına da kabak aşılayın gibi böyle e, yani meseleyi sulandırmak için böyle absürt cevaplar veriyorlar. E, bu bu meseleyi bilmediklerini gösteriyor arkadaşlar. Bu meselenin ne olduğunu bilmediklerini gösteriyor. Bu arkadaşların itiraz ettiği noktalardan bir tanesi de e, siz yaratılışı değiştiriyorsunuz. Allah'ın yarattığı fıtratı değiştiriyorsunuz diyorlar. Arkadaşlar türler arası aşıda fıtratı değiştirme diye bir şey söz konusu değil. Neden? Biz şimdi bir e, bahçemizde ayva ağacımız var. Ayva ağacımıza armut aşılayacağız. Biz ayvaya armut aşıladığımız zaman elde ettiğimiz, bundan elde ettiğimiz meyve ayva ile armut arası bir, bir meyve değil. Kesinlikle. Yine armut arkadaşlar. Ne tadında, ne görüntüsünde, ne kokusunda hiçbir değişiklik olmuyor. Biz sadece burada ayvayı anaç olarak kullanmış oluyoruz. Başka bir örnek vereyim. Ayvaya muşmula. Ben bundan on beş sene önce mesela e, köyde, kendi köyümde e, ayvaya muşmula aşılamıştım. Çok güzel, o kadar güzel gelişim sağladı ki ağaç yarayı kapattı, e, yani tek gövde haline geldi. Sadece altındaki ayva Yani şöyle şu mesafede altı ayva, üstü muşmula. Bu şimdi muşmula ile ayva arası bir meyve değil üstünden çıkan meyve. Bunda yanılan arkadaşlar e, bunun caiz olmadığını, bunun hatta günah olduğunu söyleyen arkadaşlar burada yanılıyorlar. Yani çıkan meyve ayva ile muşmula arası bir meyve değil. Yine üzerine ne aşıladıysak biz o oluyor arkadaşlar. Arkadaşların yanıldığı nokta burası. Yani fıtratı değiştirme diye bir şey söz konusu değil. Zaten böyle olmuş olsa, yani üstüne aşıladığımız ağaç ile altındaki ağaç uyum sağlamasa zaten bu aşı tutmaz. Mesela atıyorum e, siz ceviz ağacını, ağacına kiraz aşıladınız. Olmaz, tutmaz. Bir kere aşı tutmaz. Bırak meyve vermeyi, aşı, aşınız tutmaz. E, zaten birbirine uyum sağlayan, en başta dedim ya, zaten birbirine uyum sağlayan ağaçları biz birbirine aşılıyoruz. Bu e, yani Allahu Teala buna bu şekilde, ya bu şekilde yaratmış bunu. Yani birbirlerine uyum sağlayacak şekilde yaratmış ki bunlar birbirlerine aşılanabiliyor. Zaten böyle olmasa, arkadaşların iddia ettiği gibi bir durum öyle olmuş olsa bu aşı, bu aşı işi belki binlerce yıldır yapılıyor. Hiçbir meyvenin orijinali günümüze kadar ulaşmaması lazım. Elma ile armut arası bir meyve olması lazım. Armut ile ayva arası bir meyve olması lazım. Siz hiç markette, manavda veya bahçede veya başka bir yerde elma ile ayva arası veyahut da armut ile ayva arası bir meyve gördünüz mü? Göremezsiniz. He, Japon ayvası diye bir ayva var. Arkadaşların en çok yanıldığı nokta noktalardan bir tanesi. Örnek verirken onu örnek veriyorlar. Japon ayvası diye bir ayva gösteriyorlar. O bir ayva çeşidi arkadaşlar. Ayvaya aşılanmış armut çeşidi değil. Bunun altını çizeyim. Bunun için e, bu e, fıtratı değiştirme ve fıtrata müdahale etme gibi bir durum söz konusu olmadığı için ve üzerine ne aşılarsak biz üzerinden o meyveyi aldığımız için bir değişim söz konusu olmadığı için türler arası aşıda ne dinen ne de uygulama bakımından bir sakınca yok arkadaşlar. Bunu ben kendi grubumda ağaç aşıları, aşılama ve üretim teknikleri grubumda defalarca izah ettim. Defalarca anlatmaya çalıştım. Her platformda da saygı kurallarını aşmamak çerçevesinde bu işi bilmeyen arkadaşlar, yanlış bilen arkadaşlara dilimin döndüğünce ikna etmeye çalışıyorum. Ee, tabii herkese bu durumu izah etmek böyle tek tek mümkün olmayacağı için bir video çekerek bunu dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. İnşallah konu e, anlaşılmıştır.
Bizim açımızdan ve birçok kişi açısından, aşının ne olduğunu bilen insanlar açısından türler arası aşıda hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinize bol aşılı günler arkadaşlar.